Pazarların vardı, nur alır, nur satardın. Kelimeler bal şerbetiyle akardı dilinden. Mihrap, minber hep anlardı halinden. Biz anlayamadık efendim. Pazarların vardı, muştulardı pazartesini. Bülbüller dinlerdi pervazlara konan sesini. Hilaller, Hızırlar hep pervanen oldu. Biz olamadık efendim. Mısralarıyla efendisine olan hasretini, özlemini daha hayattayken dillendiren ve ülkemizin dört bir yanında, yurt dışında hizmetleriyle gönlümüzde taht kuran Erenler İlim ve Hizmet Vakfı'nın solmayan ve yorulmayan gülü, çok kıymetli üstadımız Mahmud Eren hocamızı günün anlam ve önemine binaen vaaz-ı nasihatlerini yapmak, genç kardeşlerimize de bugün nasihatlerini ulaştırmak üzere kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. Er-Rahmanu allemel Kur'an. Halakal insane allemehu'l beyan. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: Men gada fi talebil ilmi sallet aleyhi'l melâike ve burike aleyhi rizkuhu fi maişetihi ve lem yunqas min rizqihi ve kâne aleyhi mübâreke. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah. Derdim var, havanlar dövemez merhem. Yüküm var, pazarlar bulamaz dirhem. Ne çıkar, yollara düşmemiş gölgem. Yollar var, Allah'a çıkar bendedir. Yollar var, Allah'a çıkar sendedir. Cenab-ı Hak Kur'an'ı ezberleyen bu hafız kardeşlerimize ömürlerinin sonuna kadar Kur'an-ı Azimuşşan'ın ahkamıyla amel etmeyi de ikram eylesin. Hayatta bir mümin olarak hiçbir zaman pazarlık konusu yapılmayacak bazı kıymetlerimiz, bazı değerlerimiz vardır. Bunlar ne üçe, ne beşe, ne milyonlara, ne de milyarlara pazarlık konusu yapılmaz. İlk günden itibaren medreseye başlayan talebe kardeşlerimize bunlar öğretilir. Mesela kendisinin şerefli bir insan olduğunu iddia eden, onurlu bir insan olduğunu iddia eden bir kimseye veya namuslu olduğunu iddia eden birisine namusunu, onurunu, şerefini bin liraya satar mısın desen hayır der. Yüz bin liraya satar mısın desen yine hayır der. Ama aynı kişi milyonları duyup milyarları işittiği zaman gevşiyor ve pazarlık yapmaya başlıyorsa, kendisine paha biçilmeyecek bazı değerler pazarlık konusu yapılmaya başlandığı andan itibaren biliniz ki aslında o baştan itibaren mevcut değildi. Yani bir insan namusunu on kuruşa satmıyor da on milyara el sıkışmaya kalkıyorsa o insan aslında baştan itibaren namus yoksunudur. Aynı şekilde bir insanın vatan sevgisi, bir insanın hürriyet aşkı, bir insanın Allah'a olan inancı, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme olan sevgisi, Hazreti Kur'an'a olan hürmet ve tazimi bir mümin olarak bizim için de asla pazarlık konusu olmayacak değerlerdir. Hafız kardeşlerim, bunun içerisine beş vakit namazı da katabilirsiniz. Bunun içerisine ahkam-ı şeriyeyi de katabilirsiniz. Her birerlerinin belli bir sıralama içerisinde müminin hayatında vazgeçilmez olduğunu unutmamak lazım.
Allah Celle Celaluhu müminin zineti olan, inanan insanların sermayesi olan ve ahirette tek geçer akçe olacak Kur'an ilimleriyle bizleri müzeyyen eylesin. Fatih Sultan Mehmet Han'ın kırk yıl türbedarı olan Amiş Efendi hem bir Allah dostu hem de Fatih'in türbedarlığını, hizmetçiliğini yapmış ve elden geldiğince çevresindeki insanları irşad etmiş, yolunu kaybedenlere yol, yönünü kaybedenlere yön göstermiş olan o zat diyor ki, ey müminler, ey Müslümanlar, ey gençler, şu dünyada üç şey hariç her şey haraptır. Şu dünyada üç şey hariç gerisi boştur. Üç şey olmasa bu dünyanın hiçbir kıymeti yoktur der. Bunlardan birincisi tilavetül Kur'an buyurur. Tilavetül Kur'an. Eğer Kur'an'ın tilaveti yoksa, bir evde Kur'an okunmuyorsa, bir mahallede Kur'an okunmuyorsa, bir müminin hayatında yirmi dört saatinde tilavetül Kur'an yoksa, yirmi dört saat haraptır diyor Amiş Efendi. Kardeşlerim, otuz beş sene, otuz altı sene bir Allah dostunun yanında bulunan bir kardeşiniz olarak ne öğrendiniz derseniz, öğrendiklerimin her hakikatten, bütün hakikatlerden belki en önemlisi Allah'ın kitabını öğrenmeden okuduğumuz bütün kitaplardan tek tek kelimesi kelimesine, noktası virgülüne hesaba çekileceğimizdir. Allah'ın kitabı dururken İnne hâzel Kur'âne yehdî lilleti hiye akvem ve yubeşşirul mü'minînellezîne ya'melûnes sâlihâti enne lehum ecran kebîrâ. İnne hâzel Kur'an, bu Kur'an yehdi lilleti hiye akvem. Bütün beşeriyeti, peşinden gidenleri hiç kimsenin itiraz edemeyeceği doğrulara, hakikatlere, istikametlere götürür.
Yehdi lilleti hiye akvam ve yubeşşirul müminînellezîne ya'melûnes sâlihat ve Kur'an'ın öğrettiği amelleri hayatına tatbik eden insanları da Cenab-ı Hak müjdeliyor. Ecran kebira, çok büyük bir maaş vaat ediyor onlara. Çok büyük bir mükafat. Şimdi Allah Celle Celaluhu eğer Kur'an'a tabi olursanız zahmet çekmeyeceksiniz demiyor. Terlemeyeceksiniz demiyor. Sıkıntı çekmeyeceksiniz demiyor. İnsanlar sizi el üstünde tutacak da demiyor. Efe hasibtum ennemâ efe hasibtum en tedhulul cennete ve lemmâ ye'tikum meselul lezîne halev min kablikum. Dikenli bir yol ama sonu kıymetli. Şöyle bir misal üzerinden halimizi tasvir edelim. Şimdi size soruyorum, hafız kardeşlerime. Askerliğinizi yaptınız, sonra memleketinize döneceksiniz. Tezkerenizi alır almaz ilk gitmek istediğiniz yer malum. Evli, çoluk çocuk sahibiyseniz bir an önce ailenize, çocuklarınıza kavuşmak. Yok anneniz babanız yolunuzu gözlüyorsa hasretle annenizin babanızın elini öpeceğiniz eve dönmektir. Hiç kimse askerliğini bitirir bitirmez Sibirya'ya gitmek istemez. Önünüzde iki tane seçenek var. İki tane tren vardır binebileceğiniz. Birisi kara tren, konfor diye bir şey yok. Koltuk diye bir şey yok. Su yok. Yiyecek yok. Çay ikramı yok. Bir vagonda, bir demir parçasının üzerinde sarsıla sarsıla gideceksiniz. Ama bu konforsuz tren, bu zahmetli tren sizi sevdiklerinize götürecek. İkinci bir tren beş yıldızlı. Açık büfe, içinde havuzu da var, yatağı da var, her türlü konfor mevcut. Evinizde bulamayacağınız konforu orada bulacaksınız. Ama bu tren Sibirya'ya gidiyor. Bir daha da dönüşü yok. Hangi trene binersin? Efendim? Emin misin? Bir sefer bir cemaate sordum böyle camide bunu misal olarak verdiğimde ön saftan birisi dedi ki hocam dedi ben beş yıldızlı trene binerim. Bizim Adem abiye de sorsak sen de hangisine binersin Adem abi?
İkinciye diyor, hanımdan korktuğu için biri gizli gizli işaretle ikiye. İnanın en ön safta imamın arkasında namaz kılan adam, hocam dedi, ben dedi beş yıldızlı trene binerim dedi. Herkes kara trene biniyor, hafızın yaptığı gibi. Herkes onu söylüyor. Bir kişi dedi ki hayır dedi, ben beş yıldızlı tren. Aslında bizim İslam'ı nasıl yaşadığımız, bazı korkulardan sebep İslam'ı yaşamakta nasıl taviz verdiklerimiz, nefsimize, şehvetimize tabi oluşumuzdaki gevşekliklerimiz hangi trene bindiğimizi söylüyor. Lafımızın çok fazla bir ehemmiyeti yok. Her an hangi trene bindiğimizi, İslam için, İslam davası için, Kur'an için hangi zahmetlere göğüs gerebileceğimizi konuşarak bunu başlayabiliriz. Hafızlığın, ulûm-u şer'iyenin bize kazandıracakları değil. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teşvik olsun diye, zayıfız ya, teşvik olsun diye, İnne talibel men gada fi talebil ilim, kim ilim yolunda evinden çıkar, medreseye giderse sallet aleyhimul melaike, melekler onun için istiğfar eder diyor. Onlarca bu hususta ilmi teşvik eden, Kur'an'ı teşvik eden hadisler var, ayetler var. Tamam. Bunların hiçbirisine bir şey demiyoruz. Ama bütün bu teşviklere rağmen biz, biz Allah'ın dini için, Allah'ın kitabı için hangi sıkıntıları çektik ve çekmeye hazırız? Nelerden feragat edebiliriz? Acaba nelerden vazgeçebiliriz? Yardan vazgeçebilir miyiz? Serden vazgeçebilir miyiz? Diyardan vazgeçebilir miyiz? Çocuklarımızı, evlatlarımızı bu yolda feda edebilir miyiz? Üstadım Mahmud Efendi Hazretleri buyurdu ki, benim sizin tabirinizle yüz tane evladım Kur'an yolunda helak olsa, zayi olsa, yüz birinci evladımı yine Kur'an yoluna veririm diyordu. Yüz tane evladım Kur'an yolunda helak olsalar, zayi olsalar, paramparça olsalar, vallahi hiç tereddüt etmeden yüz birincisini de yüz ikincisini de yine Allah'ın kitabına veririm diyordu. Cenab-ı Hak eğer bir trene bineceksek bunları bilerek, bunları tefekkür ederek bir tercih yapalım.
Bal küpüne düşeceğimizi zannediyorsak o zaman yanılgılarla karşılaşmak zorunda kalırız. Sonra ben Adem abi gibi ikinci trene binerim diyene sordum. Dedim ki senin hanımla bir problemin mi var? Gülmeye başladı. Öyle ya, ailesinin bir problemi var. Muhtemelen Sivri'ye gitmek istiyor adam. Yoksa ne kadar zahmetli olursa olsun bizi evlatlarımıza, sevdiklerimize, dostlarımıza, yuvamıza, cennetimize kavuşturacak olana biner, muvakkat zahmete göğüs gereriz. İşte bugün bu hafız kardeşlerimiz hafızlığa başladıkları ilk günden son güne kadar uykularından feragat ettiler, çocukluk heveslerinden feragat ettiler, rahatlarından feragat ettiler, oyundan, oyuncaktan feragat ettiler, annelerinden, yataklarından, yuvalarından, kardeşlerinden feragat ettiler. yirmi dört saat Kur'an'ın önünde diz çökerek bu sevinci yaşıyorlar. Allah bundan sonraki sevinçleri de onlara yaşatsın. O da nedir? Şimdi Kur'an-ı Kerim büyük bir hazine. O hazineyi buldunuz. Buldunuz ama hazine cebinizde dursa bir işe yaramaz. Hazineyi harcamasını bilirseniz, ondan istifade etmesini bilirseniz, onunla bir köşk, onunla bir villa, onunla bir huri almasını bilirseniz. Bu arada şunu söyleyeyim Cafer Hoca, Kur'an-ı Azimuşşan'da Allah Celle Celaluhu Hazreti Adem'e veya başka müminlere cennete eşinizle beraber girin diye emir verdiği zamanlarda hiç huriden bahsetmez. Ya Adem üskün ente ve zevcüke der ama huriden bahsetmez. Hurilerden ve zevvecnâhum bihûrun in onu müstakil kenarda söyler. Ama hanımla beraber cennete girerken Cenab-ı Hak hanımların halini bildiği için sadece ikiniz girin der. Orada sizi huriler bekliyor demez o esnada. Evet. Şimdi Kur'an-ı Kerim gibi bir hazineyi keşfedin. Onu ezberledikten sonra, kelimesi kelimesine hıfz ettikten sonra sizi bundan sonra daha büyük bir şeref bekliyor. Sizi bundan sonra dünyanın da ahiretin de en zengini kılacak olan bir hedef daha var. Sizin kızıl elmanız Fatih'in kızıl elmasından başkadır. Fatih Sultan Mehmet Han daha sizin yaşınızdayken Akşemseddin tarafından, Molla Gürani tarafından terbiye edilirken kulağına ne deniyordu biliyor musun? Kaç yaşındasın sen? Sesli. on yaşında. Ne adı?
Ömer Asaf. Ömer Asaf'ın yaşındayken Fatih Sultan Mehmet'e hocası diyordu ki, Ömer Asaf, kızıl elma diye bir şey var. Bunu Bizanslılar Ayasofya'nın kubbesine saklamışlar. Eğer İstanbul'u fethedip Ayasofya'nın kubbesinden kızıl elmayı alırsan, dünyada istediğin her şey istediğin anda husule gelecek. Bundan sonra artık istediğin her yeri fethedebileceksin. Sana hocaların böyle dedi mi hiç? Kızıl elmadan haberin var mı? Yok. Senin yaşındayken Fatih Sultan Mehmet Han'a da o yaşın gençlerine de kızıl elmayı anlatıyorlardı. on yaşındaki Ömer Asaflar hepsi kızıl elmanın rüyasını görüyordu. Fatih bu ruhla beslendi. Ve günü gelip İstanbul'u fethettiği zaman ilk durağı Ayasofya. Geldi, şu kızıl elmayı artık almanın zamanı geldi Lala dedi. Bir elçiyi yolladı. Geri geldiğinde Fatih'e dediler ki, sultanım, Bizanslılar kızıl elmayı Roma'ya kaçırmışlar. Artık onu orada bulacaksınız dediler. Yani ne demek istiyorlar? İstanbul'u fethettiğin gibi şimdi durma, Roma'yı fethet diyorlar ona, tamam mı? Roma'yı fethetseydi dünyanın diğer taraflarına sıra gelecekti. Şimdi siz kızıl elmayı elde etmek için dilediğiniz her şeyi Allah'tan koparacak, kızıl elmayı tam yakalayacak hafızlığı bitirdiniz. Şimdi kızıl elma ulûm-u şer'iyyede. Kızıl elmanız tefsirde, fıkıhta, hadiste, usulü hadiste, ulûm-u şer'iyeyi, ahkamı öğrenmek. Onu da öğrendiğiniz zaman göreceksiniz. Bu dünya sizin gözünüzde sagir, ahiret gözünüzde kebir, Allah'ın öz zatı ise gerçek manada ekber olmaya başlayacak. Allah size büyük bir hazine verdi. Şimdi bu hazineyle ahiretinizi kazanmanın, dünyadaki insanların gönlünü fethetmenin zamanıdır. Allah hepinize bu hevesi ihsan eylesin. Sözümü bitirirken, tamamlarken şunu söyleyeyim. Siz gömlekli doğdunuz desek yeridir. Gömlekli doğdunuz.
Beytullah Hoca gibi hafız kurra bir kardeşimize, bir hocamıza nasip oldunuz. Anneleriniz, babalarınız gerçekten gayreti diniye sahibi insanlar. Bugün onların bayramı, bugün onların sevinci. Siz onların kurratu ayni, yani gözlerinin nurusunuz. Ne demek gözlerinin nuru? Yani yerin üstünde de yerin altında da onların övünç kaynağısınız. Ama şunu unutmayınız. Sokakta, dışarıda milyonlarca insan kelime-i tevhidden haberdar değil. Benim yaşımdayken, yani on üç on dört yaşlarındayken yaşıtlarım bilirler. Mektebe giden talebeler sigara içince kendilerini büyümüş zannederlerdi. Yani kendimizi büyümüş göstermenin alameti sigara içmek. Elhamdülillah ben hayatımda hiç içmedim. Hiç. Mevla sevdirmedi. Ama o yaşta bakıyorum sigara içen kendini güya adam olmuş zannediyor. Bugün o güne kurban gibi. Bugün on beş yaşında, yirmi yaşındaki gençler kendilerini entelektüel göstermek için, kendilerini başkalarından daha imtiyazlı, daha çok bilen, entel dantel göstermek için ben haşa Allah'a inanmıyorum, ben deistim, ben ateistim diyorlar. Ve bu rakam az bir rakam değil. Ben size, ben size yüzde seksen desem kabul etmeyebilirsiniz. Yaz döneminde elimizden geçen binlerce talebe var. Durum bundan ibarettir. Hiç kimse ben hocayım, benim çocuğumda böyle bir hastalık yoktur demesin. Ben hacıyım, benim çocuğumda böyle bir hastalık yoktur demesin. Annesi çarşaflı olan, babası hoca olan insanların çocuklarının kafası karışık. En azından şu sualin cevabını verin. Sizin evladınız, sizin gençleriniz, bizim evlatlarımız, bizim gençlerimiz, bu ülkenin çocukları. Acaba ne zaman en son onlardan elhamdülillah Müslümanım sözünü duydunuz? Gidin bir mektebin kapısına, herhangi bir futbol takımının mensubu olmakla övünen, herhangi bir partinin mensubu olmakla övünen, ırkçılığıyla övünen, Kürtlüğüyle, Türklüğüyle, Lazlığıyla övünen insanlar bulursunuz. Ama onların hiçbirisi belki size elhamdülillah Müslümanım cevabı vermeyecek.
Onun için bizim vazifemiz var. Bizim derdimiz var. Biz oturacağız çocuklarımıza, evladım, bir insan için, bir Müslüman için adı Ahmet, adı Mahmud, adı Muhammed olanların övünecekleri en büyük mesele Müslüman olmaktır. Çocuklarımıza artık bunu utanarak da olsa, korkarak da olsa telkin etme zamanı gelmiştir. Elhamdülillah Müslüman. Elhamdülillah Müslüman. Biz artık ulaştığımız kitlelere bunu söyletiyoruz. Yazın talebeler gelecek, yüzlercesi medreseleri dolduracak. Onlara nasıl kardeşimiz, sunucu kardeşim Mustafa hocamız tekbir getirtiyor. Biz de bize emanet edilen çocuklara elhamdülillah Müslümanım diye haykıracağız. Ta ki ömrünün sonuna kadar bununla övünsün. Siz elhamdülillah Müslümanım diye övüneceksiniz. Siz elhamdülillah hafızı kelam diye övüneceksiniz. Hiçbir yerde karşınızda diplomalı insanlar olabilir, doktorası olan, profesör olan insanlar olabilir, mevkisi makamı olan siz, siz diplomanızla değil, siz önce Allah'ın kelamının hafızı oluşunuzu övün. Ve hiçbir zaman bunu ikinci plana atmayın. Siz ulûm-u şer'iyeden mücaz, icazetli oluşunuzu. Siz İslam davasına ömrünü vakfetmiş bir insan olmak. Allah yolunuzu açık etsin. Amiş Efendi'nin üç tembihini bitirip sözümü sonlandırayım. Birincisi, bu dünyada her şey haram, üç şey müstesna. Birincisi, tilavetül Kur'an. İkincisi, sohbetü irfan, irfan meclisleri. Sohbetü arifan da deniliyor. Yani ariflerin, Allah'ı tanıyan, bilen insanların, yüreği Allah diye yanan insanların. Millet horul horul uyurken, o gözü uykudayken bile kervana yetişmesini bilen insanların meclisinde bulunup sohbetlerini dinlemek. Bir üçüncüsü de Mülakatur Rahman. Herkes Allah'a sırt çevirmişken o gece yarısı kalkıp Allah'la mülakatını devam ettiren, Allah'la huzur halinde olan olma anı olmasın. Tilaveti Kur'an yoksa, sohbet irfan yoksa, mülakatur Rahman, Allah'ın huzuruna tek başına çıkıp ondan istifade etmek, kulluğu arz etmek yoksa bu dünya haraptır. Son cümle olarak bizim, bizim kulluğun tarifini unutmayacak şekilde iyice anlayıp sözü bitirmiş olayım. Ulema diyor ki kulluk nedir biliyor musunuz? Kulluk ne? Kulluk, ubudiyetin zilletiyle uluhiyetin izzetine talip olmaktır. Ubudiyetin zilletiyle uluhiyetin izzetinin karşısında durmaktır. Öyle bir ibadet ki zilleti en zirve noktasına kadar hissedecek, tadacak öyle bir ibadet ki uluhiyetin izzetini en zirve noktada hissedecek. Allah zilletimizin de ibadet ettiğimiz Rabbimizin izzetinin de idrakına bizleri muvaffak eylesin diyor. Hepinizi, hocanızı, hocalarınızı, ailelerinizi tebrik ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Efendim, bugün bu hafız talebelerimizin yetişmesinde emeği olan çok kıymetli Kurra Hafız Beytullah Arslan hocamızı yetiştiren ve birçoklarımızın üzerinde emeği bulan, bulunan değerli üstadımız Mahmud Eren hocamıza bu veciz, manidar ve bilgi yüklü konuşmalarından dolayı, nasihatlerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Sadece İstanbul'umuzda değil, Türkiye'mizin birçok il ve ilçelerinde talebeleri, ehli ilim, yazdığı eserlerden, hocamızın tebliğ ve irşatlarından istifade ediyorlar elhamdülillah. Rabbim kıymetli üstadımızın sağlık, sıhhat ve afiyetini daim eylesin. Rabbim bir ömür onların ayak izini takip edebilmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbim bütün fitnelerden, şerlerden, şerlilerden değerli hocalarımızı, muhterem büyüklerimizi muhafaza eylesin.